Evet arkadaşlar, Polat'ın arkadaşlarıyla sokakta maç yapacak arkadaşlar. Biliyorsunuz sokak futbolu. Her, herkes bu parklarda bir köşede mutlaka bir futbol oynamıştır arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl bir çekişmeli maç oynuyorlar. Hep beraber izliyoruz. Haydi bakalım. Mahalle maçı, sokak futbolu. Başladı. Çok heyecanlı dakikalar. Emin pasını verdi. Buğra gidiyor. Akif dışarıda. Kalecimiz İrem. Yeni transfer ettik. Amerika'dan transfer ettik. İrem, Amerika'dan transfer ettik seni.
Polat geri dön.
Polat çalımını attı. Polat'tan hareketler. Köşeden. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? İçeri verdi. Hamza topu kurtardı dışarıda. Buğra, Buğra.
Gol. Gol gol abi.
Bakıyoruz arkadaşlar. Kamera arkasına bakıyoruz. Arkadaşlar kamera arkasına bakıyoruz. Çok yüksekten gitmiş. File olmadığı için golü saymıyoruz. Polat. Polat pasını verdi. Polat gidiyor. Polat gidiyor. Mahalle maçı devam ediyor. Buğra. Akif. Akif içeri sıyrıldı. Akif pasını verse çok güzel olacak. Hamza. Hamza'dan güzel hareketler. Güzel. Buğra gidiyor. Sol ayak. Buğra vurdu. Direkte. Kaleci ardına. Hamza gidiyor. Uzaktan Hamza dikti. Kaleci kurtardı. Buğra sol ayağına vurdu, çarptı. Buğra gidiyor tek başına. Akif omuz mücadelesi çok güzel. İki kişi. Gerçekten futbol okulundan daha iyi kıyasmalı. Çünkü az kişi var. Az kişi olunca insan kendini gösteriyor. Ömür pasını verdi. Buğra sol ayak vurdu direkin yanında. Hamza vurdu. Akif, Akif kaleci kurtardı. Uzaktan. Haydi Buğra aldı. Akif aldı. Hamza, Hamza vurdu. Polat da, Polat göğsünü indirdi. Güzel hareketler. Polat, Ömür, wow, süper şut, süper kurtarış. Mükemmel devam ediyor. Hamza uzaktan dışarıda. Arkadaşlar şu an az kişi var ya. İnsan kendini gösterebiliyor. Şurası bir halı saha olsaydı üçe üç çok süper olurdu. Ama maç heyecanlı geçiyor. Yani sokak futbolu gerçekten daha güzel mahalle maçları. Bakalım neler oluyor. Polat aldı topu. Pasını kaleciye verdi. Geri pas yok küçük yerde. İndirdi. Akif. Akif'ten güzel hareketler devam ediyor. Akif vurdu dışarıda. Vurdu. Bakalım Hamza. Hamza. Hamza sürekli dikiyor topu ya. Polat içeri doğru. Buğra dışı. Buğra'dan güzel hareketler. Sol ayak Sergen geliyor. Buğra gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya. Buğra vurdu. Adam golünü konuşturdu ya. Oğlunu konuşturdu. Sizin takımın ismi ne? Ne olsun?
Polat kalecimiz yok, bekle.
Niye?
Dedi mi?
bir sıfır önde. Ömür geliyor. Ömür, Ömür vurdu. Kurtardı Buğra. Akif geliyor. Akif beraberlik şansı. Akif sarı çıkarttı. Hamza dışarıda. Polat degajını kullandı. Pasını verdi. Devam ediyoruz. Emir geliyor. Pasını verdi. Buğra, Buğra, Hamza, Icardi, Kerim, Buğra, Buğra, Ömür. Akif tek başına gidiyor. Akif tek başına gidiyor. Hamza kaleci kurtardı. Polat kurtardı. Süper. Polat bir kez daha Polat kurtardı.
Vur vur, acıma.
Yavaş yavaş.
Süper. Hayır.
Abi öyle olmaz. Sen topu elinden bırakıyorsun. Atacaksan at artık.
Out değil. Ne yapıyor? Out değil.
Bir şey doğru yapıyor.
Out değil.
Öyle olmaz. Sen topu eline aldın, yere bıraktın. Atacaksın, vuracaksan vur.
Gol iki sıfır.
iki sıfır oldu. Polat'ı çekim derken Polat'ın takımı iki sıfır yaptı arkadaşlar. Akif. Akif. Akif geliyor. Akif sıyrıldı. Kerem Buğra'ya verdi. Buğra. Buğra altı bu. Sol ayağını konuşturan Buğra soldan dışarıda. Çok güzel vurdu. Çok güzel vurdu. Polat'ın takımı iki sıfır kazanıyor. Güneş de vuruyor. Fazla belli etmiyor. Hamza. Hamza vurdu uzaktan. Hamza köşeye Akif'e gelmedi. Kerem. Kerem Buğra'ya verse. Buğra'ya verdi. Sol ayağını konuştur oğlum. Sol ayağını konuştur. Devam et. Ayağını kaydı. Devam et. Bir şey yok. Buğra sol ayak vurdu dışarıda. Buğra out kullanıyor. iki sıfır yeniliyor. Kaleci gel diyor. Kaleci verdi. Hamza'ya verdi. Hamza vurdu. Polat kurtardı. Akif. Mükemmeldi. Kerem. Akif devam ediyor. Akif tek başına forvetle. Halı sahada olduğu gibi burada üç kişi faul. Üçte biter. Üç gol olunca biter hadi. Polat. Bak bekliyorsun, adam gelip alınca böyle bir şey mi var diyorsun. Devam ediyoruz. Pasını verdi. Üçüncü gol geldi mi dışarıda kaleci. Kaleci İrem mükemmel gol kurtardı. Helal olsun İrem. Aferin sana. Devam ediyoruz. Akif faul. Penaltı. Penaltı.
Lan ne penaltısı? Baba hayır. Hayır abi. Topu mücadele etti.
Bakıyorum abi. Ben kamera arkasına bakacağım.
Kaleye gitti.
O yaptı mı? Dokundun mu sen?
Yok Özcan abi yok yok. Hiçbir şey yok.
Dokunmadı mı? Uzak. Buğra golünü at, maçı bitir. Buğra golünü at. Buğra! Kameramana geliyordu. Son anda Akif pasını verdi. Ömür. Ömür gidiyor. Tek başına Ömür'le iki kişi birden daldı. Ömür iki kişi birden daldı. Ömür tek başına mücadele ediyor. Buğra gidiyor. Sol ayağını kurtardı. Kaleci vurdu, kurtardı. üç sıfır. üç sıfır. üç sıfır. Polat'ın takımı üç sıfır maçı kazandı. Maç bitsin mi?
Yok Özcan abi biraz daha dur.
He?
Artı iki.
Biraz daha dur.
<laughs>
Abi fazla oldu.
Artı iki.
Hayır abi.
Yeter.
Bitsin bence yeter.
Hayır baba.
Yok. Penaltı çekek.
Artı iki.
Hamza vurdu. Hamza vurdu üç bir. Golü de çekemedim ya. Devam ediyoruz. Polat'ın takımı üç bir önde. Polat iki kişiyle sıyrıldı. Polat mücadele. Bir şey yok.
Hamza.
Polat bir şey yok. Kamerada görüyorum. Olsa müdahale edeceğim.
Kale. Hamza yani sen onu atamadın diye burada bağırıyorsun da Allah'ını seversen burada tek.
He? Şimdi videodan sonra. Devam ediyoruz. Akif aldı topu. Devam. Polat. Topa müdahale Polat. Düştün diye yapma. Topa müdahale görüyorum. Akif vurdu dışarıda. Akif vurdu dışarıda. üç bir oldu. Devam ediyoruz. Buğra geliyor. Sol ayak. Buğra vurdu kale içine doğru. Akif mücadele ediyor. Akif, Buğra, Kerem, Kerem, Kerem. Vur kaleye dedi, Akif vurdu. Buğra sol ayağını konuşturan. Klasik vurdu. Direkten penaltı. Penaltı, penaltı. Penaltı. Kullan. Kullan Polat. Polat geliyor. Polat vurdu. Attı mı? Dışarı attı. Polat dışarı attı. Kerem, Kerem vurdu. Kaleci kurtardı. Gidiyor. Gole mi gidiyor? Gole mi gidiyor? Hamza. Ömür, Ömür, Ömür. Mahalle maçı. Pasını verdi. Ömür. Ömür'den güzel hareketler. Ömür gidiyor. Ömür gidiyor.
Ömür oraya girme.
Ömür düşebilir. Ortasını yaptı. Dışarıda. Devam ediyoruz. Kerem, Kerem gidiyor. Kerem, Kerem vurdu. Golünü attı. dört bir yaptı. Kerem golünü yaptı. dört bir yaptı. Hamza vurdu. Direkten Kerem, Polat, Polat pasını verdi. Kerem içeri doğru. Polat'a geldi. Polat tek başına mücadele etti. Polat sıyrıldı. Hamza'dan güzel hareketler. Ömür, Ömür hareketler. Bana gelecek diye. Devam, devam, avantaj, devam, devam. Pasını vurdu kaleci. Direkten dışarıda. Mahalle maçımız bitti. Polatlar dört bir kazandı. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İki kanalda da aktifiz arkadaşlar. Fenomen Ailesi ve Fenomen Kardeşler kanalında aktifiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun, sizleri seviyoruz.